Tarihi bir ana tanıklık ediyorsunuz. Dermişim. Daha dün de olduk. Güzel. 799 LP. Nice game. Bu ne? Bir tane mi honor aldım lan? Jax bile honor atmamış. Vay hiç. Vay anasını. Ben Jax honor attım. Papara Armut var karşımızda. Bu eleman kimdi hatırlamıyorum ya. Bu geçen maçtan birisi miydi? Bu iki maç önceki Taliyah mıydı acaba? Papara Armut bildiğimiz Armut, Sup Armut yani. Sup'ta oynayan top lane. Biliyorsunuzdur zaten çoğunuz. Slayer LOL diye bir Challenger top lane'imiz var arkadaşlar. Challenger top lane. Lose'a basanlar. Ama şimdi söylemeyeyim de dur, nazar getireceğiz ya. Hadi bakalım. Doran yüzüğü bu arada çok iyi oluyor ya. Hem AP can çok fazla veriyor. 90 can falan veriyor. Hem 18 AP hem de yani can yenilenmesi falan veriyor. Bayağı iyi bence. Lose dedik, hem sana hem Armut'a güveniyorum. Lose bastım, paranın dibine koyacağım. <laughs>
Bu adam seni yer birader. Girme artık.
Öyle mi diyorsun? Adam kaçıyor.
Sare ne yapıyorsun lan? Gözünü nasıl yıkadım seni? Totoş.
Helal. Güzel.
Hayır bu çocuk neyine güveniyor ben anlamıyorum. Aman oy aşkım. Evet. Can çekişiyor.
<laughs> Oğlum adam saldı ama. <laughs> Adam saldı amına koyayım. <clears throat> Benim daha 1700 param var. Oo, bir dakika. Arkadaşlar sizler de Hesapcomtr'den alışveriş yaparak hem ucuz hem de güvenilir RP satın alabilirsiniz. Sitedeki RP'lerin fiyatlarını görüyorsunuz arkadaşlar. İsterseniz istemciyle vesaire karşılaştırabilirsiniz. İsterseniz West'te de alabilirsiniz. Burada West seçeneği de var. Onun dışında PUBG, Valorant, CS'de de satışları mevcut. Eğer bir sorunlu sıkıntınız olursa arkadaşlar 7/24 canlı destek de mevcut. Onun dışında her ay çekilişlerimiz mevcut arkadaşlar. Çekilişler kısmına basıp arama kısmına jaxres yazarsanız bu şekilde burada çekilişlerimi görebilirsiniz. Haberiniz olsun. Çekilişlere katılmayı unutmayın.
Açıklama kısmında Hesapcomtr linkini bulabilirsiniz arkadaşlar. Bana destek olmak isterseniz eğer dediğim gibi alışveriş yaparak destek olabilirsiniz. Hepinize iyi seyirler. Videoyu beğenmeyi unutmayalım. Flash yok.
Hoppa.
Aha.
<laughs>
Ananız. Yapma.
Oğlum sen tankladın lan, bu nasıl iş?
Oy. İyi bari. Yatıyorduk aşağı.
İyi iyi iyi. Şurada 25K var. Abinin manita tavsiyeleri veriyor mu hala? Yok be oğlum.
Lan ne yapıyorsun? <laughs> Kesebilirmiş ha beni.
Oğlum şunu al lan. Şu gülçeyi.
Tamam ki.
Tuvalet eğitimi veriyorum. Bırak.
Az siktir.
Bırakma. Şimdi hazır değilsin falan. İsterseniz yakınınızda böyle çocuklar varsa.
Yeni nesil meslek.
Aynen kardeşim. Bence çok iyi. Yani
Bunda güçlü. Aha sinirlendi. Onları herifi fırlattı lan. Aha. Oğlum yine FF attılar lan. Ben Kara Hasat ne zaman oynasam FF geliyor.
ya hüzünlü be oğlum.
Kara Hasat'ta bir şans var galiba.
Hüzünlü lan.
Güzel. Hemen next game. Hello. Bir tane changer'ımız var bizde. Prediction'ları açayım hemen. 1 dakikalık öngörü açacağım. Haberiniz olsun, çok uzun açmayacağım. 1 dakikalık açtım. Ay anasını avradını ne vurdu ya. 2 level olacağım ben erkenden. Changer olduktan sonra olabilir. Adam iki tane potunu birden harcadı. Topside'de gördük Mundo'yu. Ona gelsem mi? Güzel. Bir tane pot basalım. İkinci kara hasatı da aldık. Bayağı iyi. Şimdi Mundo burada mı acaba? Buraya gelebilir. Ya da base atıyor olabilir.
Nice. Çok güzel bu arada koridor. Şu an base atabiliriz. Ayakkabı aldım. Adamın TP'si var çünkü. Hızlı gidecek koridora. Oğlum aradan da kanonu aldın ha şerefsiz. Kanonu aldı. Gereksiz uzadı maç.
An ally has been slain.
Ondan dolayı lose oldu. Görüş gitti. Müthiş, kanonu da kaçırdı.
An enemy has been slain.
Manan yok.
Shut down.
Ah ananı sikeyim ya. Pro yazıyor kafasında. <clears throat> 3-0 Mundo var bu arada. 3-0 Mundo. Hadi abi kesmemiz lazım.
You have slain an enemy. Double kill.
Nice. Nice, güzel. O ne lan?
An enemy has been slain.
Abi adamlar. Kaç. Kaçın kanka kaç. Flash. Niye atmadın flash?
An ally has been slain. An ally has been slain. Killing spree. Shut down. Killing spree.
Nice. Ona da bir şey yapacağım mı?
Killing spree.
Hadi lan. Vur oğlum. Vur. İşte bu.
Double kill.
Okay man. Helal. Vallahi helal. <clears throat> Bence devam edebilirim. Kaçalım ama. Warwick gelebilir. Çok iyi lan. Oğlum objektifleri de alıyoruz ha. Vallahi iki tane Drake aldık. Bir kurtçuk aldık falan. İyi bayağı. Biz bu elemanı korumak lazım bu arada gerçekten.
Shut down.
Abi birebir de öldün ki. Yani yapacak bir şey yok.
Your team has destroyed a turret.
Neyse. Güzel.
Rampage. Your team has destroyed a turret.
Güzel.
Your turret has been destroyed.
Your team has destroyed a turret.
Vay amına koyayım gerçekten lan. Abi niye ölmüyor? Allah Allah. Vay ananı avradı. O kadar yani. Yenilmez AP oynuyorsan alabilirsin. Kanka bu arada bu yani matchup'ları yani takımı falan TR'de çok rahat görürsün yani. Şu an çok iyi bir komp yok zaten.
An ally has been slain.
4 AD komp yapmışız. Pantheon Darius, Lucian Pyke. Yani bunu çok rahat, hatta TR kompu gibi bir şey yani. Bir de Katarina var. Çok rahat görürsün TR'de bunu. <coughs> Ama her yere ward attı. Her yer wardlu şu an. Bütün top side'ımız wardlu.
Slain an enemy.
Tamam, devam devam devam. Kanka yani yardım etsene ama ya. Çok rahat kesmiştik adamı aslında.
Rampage.
Güzel. Tamam.
Unstoppable. An enemy has been slain. You have slain an enemy. Dominating.
<laughs> Adam gelir gelmez yattı aşağıya.
Destroyed a turret.
Devam. Devam.
Team has destroyed a turret.
Biter miydi lan? Yok bitmez ya.
Destroyed an inhibitor. Aced.
Asikome bitebilirmiş ha. Neyse. Salla salla. Ben kuleyi almak istiyorum.
Aha E'sini kullandı. ZR'sini kullandı.
I've made my choice.
Oğlum ne oluyor lan? Korktum.
Why? Because I can.
Warwick, ne yapıyorsun oğlum?
Never flatter.
<coughs>
Only fools hesitate. Ready for trouble?
GG ya, bitir.
Unstoppable.
Ha, tüm takıma vereyim. 19. Az sanki ya. Sanki biraz az geldi.